Üslü ifadelerle ilgili arkadaşlar konumuzu anlatmıştık. Şimdi bu konumuzla ilgili örneklerimize bakalım. Birinci örneğimiz verilen işlemin sonucu kaçtır diye soruyor bize. Burada öncelikle arkadaşlar işaretlerimizi kontrol edelim. Eksi bir üzeri otuz iki, otuz iki çift olduğu için eksi bir artı bir olacaktır. bir üzeri otuz iki zaten birdir. Çarpı. otuz üç tek olduğu için eksi bir çıkacaktır. Çarpı. Artı. Eksi bir üzeri otuz beş yine eksi bir olacaktır. Bölü. Eksi bir üzeri on çift olduğu için on bir olacaktır. Çarpı. Eksi bir üzeri on bir de eksi bir olacaktır diyoruz. Buradan eksi bir eksi bir bölü eksi bir yani eksi iki bölü eksi bir yani sonuç iki olarak bulunur diyoruz. Verilen işlemin sonucu kaçtır diye sormuş yine bu örneğimizde. Önce işaret arkadaşlar. Mesela birincinin işaretine bakalım. Üzeri tek olduğu için bu eksi eksi olarak çıkacak. İkincinin işaretine bakalım. iki içeride olduğu için eksiyi etkilemeyecek. Parantezin içinde olduğu için. Yani bunun işareti eksidir diyoruz. Üçüncüye bakalım. iki parantezin dışında olduğu için ve çift olduğu için eksiyi artı yapacaktır. O halde eksi çarpı eksi çarpı artıdan sonuç artı olacak bir defa. üç üzeri beş, üç üzeri iki, üç üzeri iki olacaktır. Buradan sonuç üç üzeri beş, iki daha yedi, iki daha dokuz şeklinde tabanlar aynıysa üstler toplanıyordu biliyorsunuz. üç üzeri dokuz olarak bulunur diyoruz. Bir diğer örneğimiz yine verilen işlemin sonucu kaçtır diye sormuş. Önce işaretlere bakalım. Eksi üç tek olduğu için işareti eksi. Parantezin dışındaki üç tek olduğu için işareti yine eksi. O halde eksi ile eksinin çarpımı artı olacaktır. Buradan a üzeri eksi üç çarpı eksi iki ile üçü çarptınız, a üzeri eksi altı kalacaktır elimizde. Bu da a üzeri tabanlar aynı olduğu için üstleri toplarsanız eksi dokuz olarak karşımıza çıkacaktır. Bu örneğimizde yine verilen işlemin sonucu kaçtır diye sormuş bize. Bakın önce işaretlerimize bakalım. Birincinin işareti ne olacaktır? Parantezin dışındaki eksi iki çift olduğu için artı olacaktır. İkincimizin işareti parantezin dışındaki eksi bir tek olduğu için eksi olacaktır. Üçüncünün işareti ise parantezin dışındaki eksi iki çift olduğu için eksiyi artı yapacaktır. Yani bu işlemin sonucu artı çarpı eksi bölü artıdan eksi olarak çıkacaktır. Şimdi gelelim iki üzeri eksi bir ile eksi ikiyi çarptığınızda iki üzeri iki olacaktır çarpı. Eksi iki ile eksi biri çarptığınızda yine iki üzeri iki olacaktır bölü. bir bölü dört üzeri eksi iki yani dört üzeri iki olarak bulunacaktır. Buradan sonuç iki üzeri dört bölü dördün karesi, tabi eksisi de var. Yani sonuç eksi on altı bölü on altıdan eksi bir olarak bulunur diyoruz.
Başka bir örneğimizde ise x negatif bir sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi negatiftir demiş. Şimdi arkadaşlar x negatif ise x'in üzerinde eksi iki var bakın A şıkkında. Eksi iki de çift olduğu için bu pozitif olacaktır. Bu arada x negatifse eksi x pozitiftir. Üzeri tek çift olması önemli değil. Pozitif bir sayının üstüne olursa olsun sonuç pozitif çıkacaktır. Şimdi burada dikkat edin. X üzeri eksi üç negatiftir. Ama bir de önünde bir eksi daha var. Bu ikisinin çarpımından sonuç yine pozitif olacaktır. Burada içinin ne olduğu önemli değil. Üzeri çift olduğu için sonuç pozitif olacaktır. Buraya bakacak olursak x kare pozitiftir. Önünde bir de eksi var. Sonuç negatif olur. Negatif bir sayının tek kuvveti de eksi olarak çıkar. Demek ki E şıkkı negatiftir diyoruz. Bir başka örneğimiz arkadaşlar. Verilen işlemin sonucu kaçtır diye sormuş bize. Burada öncelikle şuna dikkat edelim. Eksi bir bölü yirmi yediyi üçün küpü şeklinde yazacak olursak bu eksi üç üzeri eksi üç olacak demektir. Eksi iki bölü üçümüz var. Burada şimdi eksi üç üzeri eksi üç, şu iki bölü üçü eksi bir bölü üç çarpı iki şeklinde düşünürseniz, eksi bir bölü üçü de içerideki ifadeyle çarpacak olursanız eksi üç üzeri üç bölü üç olacaktır. Üzeri iki. Yani sonuç olarak eksi üç üzeri iki çıkar karşımıza. Bu da iki çift olduğu için eksiyi artı yapar. üçün karesinden sonuç dokuz olarak bulunur. Verilen işlemin sonucu kaçtır? Yine bu örneğimizde bu işlemin sonucunun kaç olduğunu soruyor bize. Bu tip sorularda pay ve paydadaki en küçük olanın parantezini almaya çalışın. Mesela burada iki bin altı en küçük. O halde iki bin sekizi şöyle yazabiliriz. üç üzeri iki çarpı üç üzeri iki bin altı şeklinde artı üç üzeri bir çarpı üç üzeri iki bin altıyı iki bin yediyi parçalamış olduk. Artı üç üzeri iki bin altı olacaktır. Bölü. Aynı şeyi payda içinde yapalım. iki bin dörde benzeteceğiz. iki, üç üzeri iki bin dört artı üç üzeri bir çarpı üç üzeri iki bin dört artı üç üzeri iki çarpı üç üzeri iki bin dört olacaktır. Burada üst tarafta üç üzeri iki bin altı parantezini alırsak dokuz artı üç artı bir kaldığını görürsünüz. Bölü. Alt tarafta da üç üzeri iki bin dört parantezini alırsak bir artı üç artı üçün karesi yani dokuz kaldığını görürüz. Bunlar eşit olduğu için sadeleşir. üç üzeri iki bin altıyı üç üzeri iki bin dörde böldüğünüz zaman üçün karesi çıkacak. Yani sonuç dokuz olarak bulunacaktır.
Bir diğer örneğimizde verilen işlemin sonucu kaçtır diye sormuş bize. Burada arkadaşlar iki üzeri en küçük olan x eksi ikinin parantezini alırsam bir artı ikinin karesi kalacaktır. Artı x artı iki ile x eksi iki arasında dört fark olduğu için iki üzeri dört kalacaktır. Bölü. Alt tarafta da en küçük olan iki üzeri x eksi üç parantezini alıyorum. X artı bir ile x eksi üç arasında dört fark olduğu için iki üzeri dört kalacaktır. Artı x eksi bir ile x eksi üç arasında iki fark olduğu için ikinin karesi kalacaktır. Artı bir diyoruz. Yine bunlar sadeleşecek. Sonuç olarak iki üzeri x eksi iki eksi x artı üç olur. Bakın dikkat, dikkat edin, yukarı alırken eksiyle çarparak çıkarttık. Buradan x'ler gidecektir. iki üzeri birden sonuç iki olarak bulunacaktır diyoruz. Burada eşittir bir sayı vermemişse x yerine değer de verebilirsiniz. Yani x yerine atıyorum üç verdiğinizi düşünün. iki üzeri bir artı iki üzeri üç verdiğimiz zaman üç artı iki üzeri beş bölü üç verdik. iki üzeri dört artı iki üzeri iki artı iki üzeri sıfır karşımıza çıkar. Buradan işlemlerini yapacak olursanız otuz iki artı sekiz kırk, kırk iki olacaktır. Bölü on altı artı dört yirmi, yirmi bir olacaktır. Yani yine işlemin sonucunu iki olarak bulursunuz. Bir diğer örneğimiz arkadaşlar, verilen işlemin sonucu kaçtır diye sormuş. Burada yine birinci yol olarak paranteze almayı deneyecek olursak, mesela iki üzeri m eksi dört parantezini aldığınızı düşünün. Arada dört fark olduğu için iki üzeri dört eksi bir olacaktır. Bölü. Burada da iki üzeri m eksi bir parantezini aldığımızı düşünecek olursak, arada iki fark olduğu için şu bir olacak, artı ikinin karesi olacaktır. Devam edelim. iki üzeri m eksi dört ile iki üzeri m eksi biri sadeleştirecek olursak, yani şöyle yazalım. iki üzeri m çarpı iki üzeri eksi dört bölü iki üzeri m çarpı iki üzeri eksi bir çarpı on altı eksi birden on beş. Burası da beş olacaktır. Şurası üç olur arkadaşlar. Şu gider. iki üzeri m'ler de gider. Buradan üç bölü iki üzeri dört aşağıya on altı olarak geçecek. Çarpı bir bölü iki çarpı bir olacak. on altı ile ikiyi sadeleştirirseniz sonuç üç bölü sekiz olarak bulunacak diyoruz. İkinci bir yol, m'ye değer verelim. Mesela m'nin dört olduğunu düşünecek olursanız iki üzeri dört eksi iki üzeri sıfır bölü iki üzeri üç artı iki üzeri beş olur. Buradan on altı eksi bir bölü sekiz artı otuz iki olur. Yani on beş bölü kırk olur. beşe bölecek olursanız üç bölü sekiz olarak işlemin sonucu bulunur.
Bir diğer örneğimiz iki üzeri m'yi a, üç üzeri m'yi de b vermiş. yetmiş iki üzeri m sayısının a ve b cinsinden değerini soruyor. Bu tip sorularda öncelikle yetmiş ikiyi çarpanlarına ayırın. Asal çarpanlarına. ikiye böldünüz otuz altı, ikiye böldünüz on sekiz, ikiye böldünüz dokuz, üçe böldünüz üç, üçe böldünüz bir. Yani yetmiş iki eşittir sekiz çarpı dokuz şeklinde de düşünebilirsiniz. ikinin küpü çarpı üçün karesidir diyoruz. ikinin küpü üçün karesi. O halde yetmiş iki üzeri m eşittir ikinin küpü çarpı üçün karesi üzeri m olacaktır. Buradan iki üzeri m'nin küpü çarpı üç üzeri m'nin karesi şeklinde düşünebiliriz. iki üzeri m'yi a vermiş, a küp olur. üç üzeri m'yi b vermiş, b'nin karesi olur. yetmiş iki üzeri m'nin a ve b cinsinden değerini bulmuş oluruz. Bir diğer örneğimiz iki üzeri n'i a vermiş, üç üzeri n b, beş üzeri n c'ymiş. yedi virgül iki üzeri n'in A B C cinsinden eşitini soruyor bize. O halde yedi virgül ikiyi yetmiş iki bölü on diye düşünecek olursak üzeri n. Buradan da iki ile sadeleştirirseniz otuz altı bölü beş olacaktır. Üzeri n. otuz altı da altının karesi, yani ikinin karesi çarpı üçün karesi bölü beş üzeri n şeklinde düşünebiliriz. Bunu da parçalayacak olursak iki üzeri n'in karesi çarpı üç üzeri n'in karesi bölü beş üzeri n ifadesi karşımıza çıkar. iki üzeri n yerine a yazdınız, a kare oldu. üç üzeri n yerine b yazdınız, b kare oldu. Bölü beş üzeri n yerine de c yazdınız. Yani burası a çarpı b'nin karesi bölü c şeklinde bulunur diyoruz. Bir diğer örneğimiz üslü denklemlerle ilgili. dört üzeri x eksi bir eşittir sekiz üzeri iki eksi x olduğuna göre x kaçtır diye sormuş. Önce tabanlarını eşitliyoruz. ikinin karesi üzeri x eksi bir eşittir ikinin küpü üzeri iki eksi x olacaktır. Buradan iki üzeri iki x eksi iki eşittir iki üzeri altı eksi üç x olacaktır. Yani iki x eksi iki eşittir altı eksi üç x'ten. üç x'i bu tarafa alalım. Eksi ikiyi bu tarafa alalım. beş x eşittir. Artı iki geçtiği için sekiz olur. X'in değeri sekiz bölü beş olarak bulunur. Bir diğer örneğimiz arkadaşlar. sıfır virgül iki üzeri x artı iki eşitmiş yirmi beş üzeri bir eksi x olduğuna göre x kaçtır diyor. sıfır virgül ikiyi iki bölü on olarak düşünelim. yirmi beşi de beşin karesi olarak düşünelim. Tabanları eşit yapmaya çalışıyoruz. Burası bir bölü beş olacaktır. Yani beş üzeri eksi bir diyeceğiz buna. X artı iki eşittir. Burası da beş üzeri iki eksi iki x olur. Parantezi kaldırırken ikisini çarpıyorduk biliyorsunuz. Yani beş üzeri eksi x eksi iki eşittir beş üzeri iki eksi iki x ifadesini elde etmiş oluruz. Tabanlar eşit olduğuna göre eksi x eksi iki eşit olur iki eksi iki x'e. Buradan eksi iki x'i buraya, Eksi ikiyi de diğer tarafa atacak olursak iki x eksi x eşittir iki artı ikiden x'in değerinin dört olduğunu bulmuş oluruz. Bu konuyla ilgili örneklerimize diğer dersimizde devam edeceğiz arkadaşlar.